Vaktiyle köylerden birinde bir adamın güzelliği dillere destan bir kızı vardı. Güzelin düşmanı çoktur. Gerek kendi köyünden, gerekse çevre köylerden birçok delikanlı sarı kıza istekli olmuştu. Dünürcüler sıraya girmişti. Sarı kız ise hiçbirine he demiyordu. İsteklerine erişemeyen kişiler sarı kızı dillerine doladılar. Yemediler, içmediler, hakkında çirkin söylentiler yaydılar. Utanmadan, sıkılmadan kötü yolda yürüyor dediler de başka bir şey demediler. Sinek küçüktür ama mide bulandırır. Zavallı sarı kızın kimsenin odununa yaş, tavuğuna kış demeden kendi halinde yaşayan babası el içine çıkamaz oldu. Günlerce kötü kötü düşündü durdu. Sonunda kızın ardına taktı. Önüne dört kaz aldı. Hep birlikte uzun bir yolculuktan sonra Kaz Dağı'nın duman eksilmeyen doruğuna vardılar. Kazları otlatma bahanesiyle kızını bir uçurumdan aşağı atıp ortadan kaldıracaktı. Ama baba yüreği bu. Yapamadı. Şimdiye kadar canlı bir karıncayı bile ezmemişti. Nerede kaldı ki güzeller güzeli biricik kızını öldürsün. Düşündü, taşındı. En iyisi onu burada dağ başına bırakayım dedi. Kızım, ben köye dönüyorum. Orada bıraktığımız hayvanlar ölmek üzeredir. Gideyim de onlara bakayım. Yemlerini, sularını vereyim. Sen burada kal. Kazları otlat. İki güne kalmaz döner gelirim. Gidiş o gidiş. Kızını bir daha ne aradı ne sordu. O sert poyrazları bol, yağmuru fırtınası eksik olmayan dağ başında sarı kız nasıl yaşadı? Ne yedi, ne içti? Kurttan kuştan kendini nasıl korudu bilinmez ama genç kız dayandı. Ateş gözlü kartallar gibi, ağzından salyalar saçan azgın kurtlar gibi sarı kız da Kaz Dağı'nın başında varlığını sürdürdü. Kışın dağda fırtınaya yakalananlar köylerine kentlerine döndüklerinde ermiş midir, evliya mıdır? Allah ondan razı olsun. Bir kız ansızın karşımıza çıkıverdi. Bizi donmaktan, azgın kurtlara yem olmaktan kurtardı diye destanlar anlatıyorlardı. Kızın babası anlatılanları dinliyor, yıllar önce dağ başını bıraktığı kızının hala yaşadığı umuduna kapılıyordu. İçinin köz gibi yandığı bir gecenin sabahında yola düştü. Kah yürüyerek, kah emekleyerek Kaz Dağı'nın tepesine tırmandı. Orada koyak koyak aramasına gerek kalmadı. Sarı kızı bir akça ağacın dibinde otururken buldu. Karşısına geçip oturdu.
Uzun müddet ne kendisi bir şey konuşabildi ne de sarı kız. Sonra tek tek sözcüklerle konuşmaya başladılar. Dereden tepeden söz ettiler. Kaz Dağı'nın güzelliğinden, ağaçlarının ululuğundan bahsettiler. Geçmiş günlerin kapısını hiç aralamadılar. Gün yükselmiş, çamların doruğuna çıkmıştı. Öğle vakti olmuştu. Kızım, namaz vakti geldi dedi. Bana biraz su getir de abdest alayım. Oturdukları yüceden Edremit Körfezi görünüyordu. Yakın gibi duruyordu ama on binlerce metre uzakta, aşağıda derindeydi. Sarı kız yerinden doğrulmadı. Peki baba dedi. Yanında duran maşrapayı eline aldı. Edremit Körfezi'ne kolunu uzatıverdi. Kol uzadı, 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 denize ulaştı. Maşrapayı doldurdu. Babasının eline su dökerek abdestini aldırdı. Baba namaza durdu ama nasıl kıldığını hiç bilemedi. Duaları karıştırdı, namazın yol yordamını şaşırdı. Adam dağ başında birkaç gün kaldı. Sarı kızı köye götürmek istedi. Sarı kız köye dönmeyi kabul etmedi. Benim evim bu dağ başı dedi. Başka bir şey demedi. Babası köye eli boş döndü. Döndü ama kimseye sarı kızdan söz etmedi. Derler ki körfezde uzanıp su almasından kısa bir süre sonra sarı kız kayıplara karıştı. Bir daha onu sağ gören olmadı. Bir çoban tarafından ölüsü bulundu. Türkmenler toplanıp bir mezar kazdılar. Eğer Kaz Dağı'nın kartallar uçuşan tepesine çıkacak olursanız orada sarı kızın mezarıyla karşılaşırsınız. Öyle ak mermerli gök kubbeli bir mezar değil. Kıyısı taşlarla örülmüş toprak bir mezar. Türkmenler her yıl ilkbaharda burasını ziyarete çıkarlar. Ziyaret günleri sarı kızın mezarı renk renk kır çiçeklerinden görünmez olur. Geceler uzaktan geçen Kaz Dağı'nın tepesinde şapkayan bir top ışık görürler. Sarı kızın toprak mezarıdır burası. Işık yerde yanmazmış da bir demet halinde gökyüzünden süzermiş. Sarı kız sonsuz uykusunu her gece ışıklar içinde uyurmuş.